Heh, geldin mi Hülya?
Gelmese miydim Samet?
Ya öyle lafın gelişi söyledim kelebeğim.
Samet benim kelebeklik halim mi kalmış ya? Her yerim ödem tutmuş, şiş şiş olmuşum. Gereksiz iltifat. Şüpheli, çok şüpheli.
Yok sultanım hamilesin ya. O yüzden. Ben de zaten böyle tombul severim.
Tombulmuş demek.
Hülya'm, ben önümüzdeki birkaç gün eve geç geleceğim. Yani şirkette işler çok yoğun da.
Dökül bakalım Samet Efendi. Ne işler çeviriyorsun sen öyle Samet ya? İşten eve geç geleceksin.
Şimdi şirkette eski evrakları böyle dijitale aktarıyoruz. Benim onun başında durmam gerekiyor.
Samet, bak bu işin içinden başka bir iş çıksın. Vallahi o gözlerini oyarım ha. Bak yemin verdim doğmamış çocuğumun yüzünü sana göstermem.
Ya tövbe tövbe. Ne iş çıkacak bundan? Bir de diyorsun yüzünü müzünü göstermem.
Samet ben sana söyleyeyim de sen artık dijital ortama evrak mı aktarırsın? Başka işler mi karıştırırsın, kararını ver.
Hülya. Hülya, uyudun mu?
Uyudum Samet. Tombulum ya, hemen uykum geliyor.
Hülya. Hülya. Sana bir şey söyleyeceğim ben.
İtiraf edecek. Asil duruşunu koru Hülya. Asil duruşunu koru. Samet söyle bakalım ne diyeceksin?
Söyle söyle diyorsun da ben nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Çocuğu göstermem deyince panik oldu tabii. Dürüstlükten puan alacak. Yerler mi? Yemezler. Sametciğim, içinden geldiği gibi söyle. Yeter ki bana karşı dürüst ol.
He, dürüst olayım o zaman. Hülya, bana şap lazım.
O kadar seksi mi yani Samet ha? Şap almazsan kendini durduramayacak mısın? Gençliğindeki gibi ha? Ah Samet ah.
Şap lazım oldu. <laughs> Şap. Aa! Şap niye lazımmış Samet'ciğim şap?
Ya bana lazım değil ya. Bizim bir arkadaşa gerekli de. Ya çok fena. Yani darda kalmış olan ya öyle etmiş böyle etmiş ama bir türlü olmamış. Yani yuvasını yıkacak çılgın. Alev alev de yanıyor. Şimdi tabii. O yüzden işte geldi Samet abi bana yardım et dedi. Ben de tabii ne anlarım böyle şeylerden. Onun için aklıma şey geldi. Biz böyle bir yani sen Kerem için bir karışım hazırlamıştın ya. Ondan yani. Bunu yapsan yapsan sen yaparsın zaten.
Bir de gaz veriyor. Samet sen ne fenaymışsın ya. Ama ben senden zekiyim. Afrodizyak vereyim de sana gör gününü. Ben sana bulup buluşturacağım o şapı. Merak etme.
Oh.
Hoş geldin Sametciğim.
Hoş bulduk.
Gel gel Samet, aksiyon macera başlıyor, çok güzel.
Ay baba, vallahi kolumu kaldıracak takatim yok. Gelirken başım böyle cama dayamışım sanırsın böyle bulutlardayım.
Ah canım. Ne numaralar çevirdiğini biliyorum Samet. Beter ol beter. Olmuş zaten. İliğini kemiğini sömürmüşler kocamın. Muhsin babacığım, Yelda ablacığım biz müsaadenizi rica edelim. Samet malum çok yorgun. Biraz dinlensin.
İyi.
Canım karı pek düşünür beni.
Gel gel gel.
Allah Allah.
Ne oldu? Neyi garipsedin gene?
Ay ne bileyim yani Hülya Samet'le bu kadar ilgilenmezdi de şaşırdım yani.
Ya Yelda, oğlanları seveceğim diye gelinleri yermekten vazgeçmiyorsun yani.
Ver şu kumandayı. Benim romantik dizim başlıyor.
Daha yeni başladı ya.
Ay sen git başka yerde seyredersin filmini ayol.
Öf. Öf.
Gel canım gel. Gel dinlen. Ah! Yazıklar olsun sana Samet, yazıklar olsun. Bana bunu da mı yapacaktın sen ha?
Ya sultanım neyi ne yapacaktım?
Bana salak taklidi yapma Samet. Otur şuraya, otur. Bakacağım çürük mürük bir şeyler var mı artık diye.
Ya ne çürü? Sen çürüteceksin benim her yanımı ya. Benim parmağımı kıpırdayacak halim yok.
Söyle o zaman. Söyle seni aldatıyorum de, ben başkasına aşık oldum de, olmadım de, bir şey söyle.
Ya ben yalan mı söyleyeyim sana?
Söylemiyor musun zaten?
Bak, doğmamış çocuğumuzun üstüne yemin ederim ki benim seni aldattığım falan yok.
O zaman niye benden afrodizyak istedin?
Ben şap istedim.
Şapla durduracaktın değil mi kendine? Sana afrodizyak verdim.
Sultanım, ben şapı kendim için istemedim, Volkan için istedim ya. Ne afrodizya?
Volkan ne alaka ya?
Vay yandı garibim. Gel bak ben sana anlatayım. Gel canım gel. Garibim. Bak Hülya'm.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?